Ve husnu suali nisful ilmi. İlmin yarısı ise güzel soru sormaktır. Mesela eskiden köy odalarında birisi siret okurdu, birisi fıkıh okurdu. Mesela bir hoca efendi varsa gidin bakın o yaştaki adamların çoğu namaz meselelerini çok hocadan iyi biliyor. Yani. Orada boş oturmamışlar, yani boş konuşmamışlar. Siret okumuşlar, fıkıh okumuşlar. O geceler uzun, eski bu kadar işte şey değil efendime söyleyeyim. Ne yapmışlar? Öğrenmişler. Benim babam mesela odada yetişmiş. Vallahi şimdi biraz okumuşluğum var. Belki namaz konusunu benim diyen hoca benim babam kadar bilmiyordu. Ciddi söyle bilmiyordu yani. Oruç, fıkıh. Fıkıh adam ezberlemiş abi. Bilmiyor ama hangi alim demiş ama sen bir şey desen babam böyle derdi. Öyle değil derdi. Mesela dinlemiş ve bir güzel öğrenmek için de sormuşlar yani. O dönemin insanları mesela. Benim annem mesela kuşluk zamanı hemen kollarını böyle çemirlerdi. Bak kuşluk namazı. Farz değil mesela. Mesela biz kılmayacak olsak bağırırdı bize. Yahu siz gavur musunuz da kuşluk namazı kılmıyorsunuz? Hayda. Sizin anneniz babanız da öyleydi yani. Gavurlar kuşluk namazı kılmaz derdiler. Ya bir kuşluk namazı sünnet. Ama öyle bir sünnet ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kuşluk namazına devam eden cennette bir kapı var. İsmi ne abi? Duha. Kuşluk namazı, kuşluk kapısı. Kuşluk namazına devam edenler o kapıdan girecekler abi. Şimdi o nereden aldı o bilgiyi? Kim anlattı ona? Kafasına yerleşti abi. İmkanı var mı? Kuşluk namazı, işrak namazı, evvabin namazı, teheccüd namazı. Yani çocuktu işte ilkokula falan gidiyor. Ortalığı yıkardı. Teheccüd geçiyor. Ermeni misiniz siz? Ya kardeş niye Ermeni olak ya? Yani teheccüd mü yani? Ama öyle alışmışlar. Dinlerine öyle sağlam kalmışlar ki ama ümmi, Arapçası yok. Kur'an'ı zar zor okuyordu. Ama akaid, ama dinlemişler yani işte. Güzel soru sormak kişi ne yapıyor abi? Yarım alim yapar yani.